Hemen kısaca tanıyabilir miyiz sizleri?
Ben Bobur Hakimov, Şark Nasır Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisiyim. Türkiye tarihi öğreniyorum. Mezun olmak üzereyim. Böyle programı bize fırsat sunduğunuz için teşekkür ederim.
Kırgızistan'ın Jalal-Abad'daki e, TÜRK DÜNYASI Araştırma Vakfı'nın Jalal-Abad'daki e, enstitüsünün üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet, Kırgızistan'a alkış yapıyoruz.
Herkese merhabalar. İsmim Ayşe Sevgi Acaloğlu. Ulaşım Teknolojileri Mühendisliği lisans bitirdim. Kamu Yönetimi lisans, yüksek lisans yapıyorum. Herkese başarılar.
Sağ olasın.
Öncelikle böyle bir etkinlik olduğu için çok teşekkür ederiz. Türk dediğimiz adı altında ülkelerle ayrımlaşma gördüğünüz gibi çok gerçekleşti. Böyle etkinliklerle kendimizin geleceğimizi görüp, geçmişimizle hareket edip Türklüğün ne kadar büyük bir şey olduğunu böyle kaynaşmalarla, yemeklerle, festivallerle görüyoruz. Öncelikle bunu düzenleyenlere çok teşekkür ederiz. Diğer ülkeden gelen kardeşlerimize de geldikleri için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşımın dediği gibi bu bizim daha da çok birlik beraberlik adı altında birleşmemize yardımcı oluyor. Bu birlik beraberlik bizi de daha güçlendirecek. Bu etkinliği düzenleyen herkese teşekkür ediyorum.
Peki siz gençler daha ne gibi etkinlikler düzenlensin istersiniz?
Daha çok aslında biz e, ikili ilişki adı altında daha da e, etkinlikler olmasını isteriz. Çünkü neden? Bir platforma çıkıp konuştuklarında bizi etkilemeyebilir ama yakın bir ilişkide olduklarımızda daha iyi etkileşim halinde olabiliriz. Mesela bir grubun başına bir ülke koyup onunla beraber etkileşim halinde olup öğrencilerimize kaynaşsak veya biz onları Bursa'mızda gezdirsek belki daha iyi olabilir diye düşünüyorum ben.
Evet, biliyorsunuz Bursa bu yıl TÜRK DÜNYASI Kültür Başkenti. Tabii TÜRK DÜNYASI Kültür Başkenti çatısı altında çok farklı organizasyonlar yapılıyor. Ya burada halk dansları ekipleri, yerel yönetimler, Türk Dünyası ombudsmanları ve insan hakları savunucuları, e, ticari köprüler, bir sürü etkinlik ve aktivite var ama bunlar da hep devlet yöneticileri veya yaşı e, büyük olanların genelde katıldığı organizasyon. Bir de bu işin e, genç ayağını oluşturalım istedik ve bu manada da ilki bu yıl gerçekleştirildi. E, TÜRK DÜNYASI Kültür Başkentliğine Türkse üye yedi ülkeden üçer temsilci olmak kaydıyla ki az önce de tanışmada da tanıdık. E, farklı üniversitelerde okuyan, hatta üniversiteyi bitirmiş, hayata başlamış yirmi dört yirmi beş yaşlarda, yirmili yirmi iki yaşlarda gençlerimizin oluşturduğu gençlerimiz TÜRK DÜNYASI Kültür Elçileri olarak bugün Bursa'da buluştular. Üç gün çalıştaylar, girizgah konuşmalarından sonra çalıştaylarla bu süreci taçlandıracaklar. Tabii bu ünvan onlarda bir yıl devam edecek ve önümüzdeki yıl Şuşa'da yeni TÜRK DÜNYASI Kültür Elçilerine bunu devredecekler. Amacımız şu, müthiş bir potansiyel var. Evet, Türkiye NATO'ya da üye, Avrupa Birliği ile alakalı da belki bir ayağı var. Farklı birliklere, farklı paktlara üye ama burada oluşturulan Türk Dünyası üst çatısının e, genç ayağında da e, bu birlikteliği, bu organizasyonu sağlamak ve ben inşallah inanıyorum ve ümit ediyorum ki bu aradaki bağın daha güçlenmesi adına da bu buluşma bir vesile olacak. E tabii bunun Bursa'da başlamış olması da bizi ziyadesiyle heyecanlandırıyor. Biz onun ayrı bir heyecanını da yaşıyoruz açıkçası.